Düzenli olarak sulanması lazım bunların. Yoksa hepsi çürüyüp gidecek zavallılar.
Sen sularsın. Gerçekten değişiksin Ayşe.
Yani bu bir iltifat sayar. Teşekkür ederim.
Ne oldu, geçti mi kızgınlığın?
Kızgın değilim. Yani kızacak bir şey yok. Ben sana içimdekileri söyledim. Senin de verecek bir cevabın yokmuş. O yüzden şu an tartışmanın da kızmanın da hiçbir manası yok.
Yani ben şu an açıklayamadığım şey yüzünden yalancı, suçlu ve haksızım, öyle mi?
Üzgünüm Ferit. Öylesin.
Üzgünsün. Sen bana güvenmiyorsun değil mi?
Esas soru şu Ferit. Madem Hande'yi aklından çıkaramayacaktın, madem her seferinde Hande'nin yanına gidecektin, neden benimle yeni bir yola girmek istedin? Boş ver sen beni. Ama ben seni anlıyorum. Sonuçta büyük bir travma yaşattı sana. Yani insanız. Kolay değil. Özleyebilirsin, sevebilirsin. İsyanın da olacak, tutkun da. Duygularının git gel olması kadar normal bir şey yok. Ne hissettiğini, kime ait olduğunu farkına varamamanı da anlıyorum. Sonuçta yıllarınızı verdiniz birbirinize. Hande'den beklentili olması gayet normal. Ama bunları sen üzül diye söylemiyorum. Seni anlayabiliyorum. Dünyaya bir defa geliyorsun sonuçta. Mutlu olmak senin de hakkın. Benim için yorma kendini.
Ya sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ben bana ihanet eden birinden beklentiye girecek kadar alçak bir adam mıyım? He? Sen beni hiç tanıyamamışsın ki. Sen beni tanıyamamışsın Ayşe. Ha ben böyle beş para etmez ahlaksızın tekiyim, öyle mi? Senin ne işin var ya böyle bir lanetin yanında? Kaç kurtar kendini, yakışıyor mu sana? Kaç kurtar. Git. Kusura bakma Ayşe, ben böyle bir adam değilim. Sen başka bir adama aşık olmuşsun. Ya da olduğunu sanıyorsun.
Sen benim duygularımı mı sorguluyorsun ya? Sen benim duygularımı mı sorguluyorsun? Ya ben hayatımda ilk defa birine çarpıldım. İlk defa birine inandım. İlk defa biri tarafından öpüldüm. Sen o Hande ile benim aramda tereddüt yaşarken ben sana yüreğimi, kalbimi, hayallerimi adadım. Sen o konaktan girdiğinde annenden hissettiğin sevgi var ya, babandan duyduğun şefkat, abinden hissettiğin sıcaklık. Hepsini, bu bütün duyguların hepsini iliklerime kadar sende hissettim ben Ferit.
Ben de hissediyorum. Ben de hissediyorum. Ben hayatımda ilk defa aşık oldum Ayşe. Hayatımda ilk defa aşık oldum. Evet, Hande benim geçmişim. Bu bir sır değil. Bu benim sırrım değil. Ama ben hayatımda ilk defa aşık oldum. Benim kalbim ilk defa böyle titriyor. Ben ilk defa bu kadar heyecanlanıyorum. İlk defa içim içime sığmıyor. Hayaller kuruyorum. Geleceğimizi düşünüyorum. Çocuklarımızı düşünüyorum. Ben hayatımda ilk defa yaşıyorum bunları. Sen nasıl inanırsın benim seni bırakıp gideceğime? Ya ben bizi düşünüyorum. Bizden ötesi yok. Seni bırakıp Hande'ye döneceğime nasıl inanırsın? Nasıl böyle düşünürsün?
Ona geri dönersin diye çok korkuyorum.
Korkma. Canımı yakıyorsun. Yakma benim canımı. Ben seni üzecek bir şey yapar mıyım hiç?
Yapar mısın?
Yapmam. Sen de yapma. Yakma canımı. Sev beni. Sev.
Ya sen?
Görmüyor musun? Hissetmiyor musun? Çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum Ayşe.
Kalp Yarası ATV'de.